Arkadaşlar selam. Ee, uzun zamandır görüşmedik. Uzun zamandır bir F M videosu da atmıyorum. Ee, oynuyorum ama oyunu. Unuttum değil. Ee, çıkmış olan bir tane bir e, yeni New Gen Face'ler ile alakalı e, kısa hızlı bir Türkçe iç, e, e, bilgilendirme videosu yapayım istedim. E, Türkçe kaynak arayanlar olur belki diye. E, bunu ben de Twitter'da ve YouTube'da denk geldim. E, yapımcısı yani bulan arkadaşın ismi e, ve YouTube kanalı bu. Bossy Boy. Linkin altında e, videosunu sizinle paylaşırım. Burada videonun altında, videonun altındaki e, yani video yönlendireceğim. Oradan indirin lütfen. Bu e, Google Drive linkine tıklayıp bunu buradan indirebilirsiniz. Bu şekilde e, herhangi bir şekilde e, virüs taraması yapamadığı için burada uyarı veriyor. Bu şekilde inecek. Bu inen dosyayı arkadaşlar hemen tarif ediyorum size. Oyunun kurulu olduğu yer. Oyun bende D'de kurulu. O yüzden ben D'ye gidiyorum. E, takip edin beni gördüğünüz gibi. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Sonra buradan Streaming Asset A A Standalone Windows altmış dört buraya atacaksınız arkadaşlar indirdiğiniz dosyayı. Bakın dosya bu. Bu dosyayı e, buraya atacaksınız arkadaşlar. E, buraya atmadan önce burada aynı dosyanın, aynı isimdeki dosyanın, e, dosyanın ismini göstereyim. U I Newgen Portrait Assets All Bundle'ı e, yedeğini buraya alabilirsiniz. E, belki ileride sorun olursa, bir sıkıntı olursa diye. Bakın ben burada aldım. Yanına backup diye yazdım. Bu eski versiyonu, yani orijinal versiyonu. Güncellemelerde etkilenmiyor. Şu anda gelen güncellemede beni etkilemedi, değiştirmedi. Bu size ne yarıyor? Yani bu arada bunu yaptıktan sonra da tercihlerden şunu kapatmanız lazım ki görür, oyunda gözükmeyebiliyor çünkü o zaman. Ee, şu ayarı kapatmanız gerekiyor. Oyun tarafından oluşturulan oyuncuların ve personelin resimlerini göster tikli olmasın. Bunun tikini kaldırın. Ee, bu oyunun oluşturduğu regenlere gerçekçi e, yüz paketleri yapıyor. Gördüğünüz gibi işte Hamza'nın bendeki profili. Ee, ondan sonra başka U on dokuzuma gireyim. U on dokuzumdaki gençlerden işte Yiğit Yılmaz gördüğünüz gibi e, bir e, güzel bir profil oluşturmuş kendisine. E, Musa Dembele bir İspanyol e, regenim var altyapıda ona gibi. E, umarım açıklayıcı ve yeterli olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.